Elime bir sürü abur cubur bağladım. Şimdi gidip içeride oyun oynayacağım. Ya inşallah Derin benden hepsini almaz ya. Şimdi kendi kendime oyun oynayacağım. Üstelik sayı sayacağım. Şarkı söyleyeceğim. Siz de benimle söyleyin, tamam mı? Derin.
Efendim.
Bak ben ne yaptım? Kendime bir sürü abur cubur hazırladım. Şarkı söyleyeceğim, biliyor musun?
Ne var? Benim de bir sürü acı burum var.
Gerçekten mi? Aa, bakayım.
Bir de böyle bir oyuncağım var.
Derin, bir sürü abur cuburun var ya senin.
Bir de böyle bir oyuncağım var bak.
Bakayım. Aa, çok tatlıymış Derin. Abur cuburun yere düştü Derin senin. Neyse. Aa, iyi ya, şaşırttı beni Derin. İstemedi benden. Şimdi kendi kendime şarkı söyleyeyim bari. Ozmo yumurta, Ozmo yumurta neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Ozmo yumurta, Ozmo. <gasps> Ya ne yapıyorsun? Hani almayacaktın? Ya ama Derin ya. Neyse biz de şunlardan şarkı söyleyelim bakalım.
Kıyamadım, sana bunu verdim. Şaka yaptım.
Aa, ne kadar da şakacısın Derin ya. Beni kandırdın. Bakalım. Ozmo ayıcık, Ozmo ayıcık neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Ozmo ayıcık, Ozmo ayıcık neredesin? Ya ama Derin ya, hani almayacaktın? Hepsini bitirdin. Tokasını bile aldın üstelik ya. Neyse. Ozmo tüp çikolata, Ozmo tüp çikolata neredesin? Buradayım, buradayım.
Beş tane
İşte buradayım. Ozmo tüp çikolata, Ozmo tüp çikolata neredesin? Ya ama Derin ya. Ama böyle olmuyor Derin. Bütün abur cuburlarımı aldın. Hiçbir şey kalmadı bana.
aldım.
Ay, iki tanem kaldı, bakalım hadi. Ozmo ayıcık, Ozmo ayıcık neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Ay sen çıkayım.
Ozmo ayıcık, Ozmo ayıcık. Ya yani çıkıyordun ya. Sen hepsini aldın benden ya. Böyle olmuyor ya ama. Hepsini aldın.
Al, kıyamadım sana bunu vereyim.
Hadi ver bakalım. Ha, ya yine oldu ya. <laughs> Beni kandırdı bu ya. Ver ya lütfen hadi. Bak orada kuş uçuyor bak. Derin bak kuş uçuyor. Bak uçak uçuyor. Derin bak uçak uçuyor. Derin bak uçak uçuyor. Neyse. Oh, iki tane mi aldım ya? Kısa günün kârı. Oh.
İki tane daha alacağım. İki tanemizi ayırdık ya. Gidip iki tane daha alacağım. Sen dur, bütün her şeyimi toplayacağım. Aa Derin bak uçak uçuyor. Bak uçak uçuyor. Derin bak uçak. Derin bak uçak. <laughs> Oh, meyve suyu da geldi. Aa, üstelik oyuncak da geldi ya.
Oyuncağımı alacağım senden.
Hayır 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 hayır, almayacaksın. Şimdi gidip diğerlerini de alalım.
Hayır.
Şuradan alalım. <laughs> Evet.
Hayır. Hayır.
Ah, sürpriz yumurta yine kısa günün kârı oldu.
Gel buraya.
Bütün her şeyimi topladım.
Aa, orada uçak mı uçuyor?
Evet evet, uçak uçuyor bak. <laughs> Evet, uçak uçuyor. Ay, bir tane daha aldım. Ay, bütün her şeyi topladım ya. Bakalım şimdi hangisini alabiliriz? Bak uçak uçuyor. Bak uçak uçuyor Derin bak. Derin bak. <laughs> Derin bak uçak uçuyor. <laughs> İki tane daha aldım. Hiç kalmadı senin. Senin hiç kalmadı. Bana ne, bana ne, hiç kalmadı senin. Hiç kalmadı. Her şey benim. Ben yiyeceğim.